Herkese selamlar, kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlarım. Valla bugün dedim ki herhalde ben video başlatamayacağım. Saat 2 oldu. Ancak başlatıyorum. Bugün dışarı çıkacaktım. Kemal'in kargosu gelecekti ve kapıda ödemeliydi. Kapıda kredi kartı ödemeliydi. Bilmediği sitelerden alışveriş yapıyor. <laughs> Vallahi gerçekten iyi güvenip yapıyor. Şansına da iyi geliyor. Bilemiyorum artık nasıl oluyor ama arkadaşlar sabahtan beri onu bekliyorum. İnanır mısınız? Ha geldi ha gelecek diye. Sabah saat 9'da mesaj gönderdiler dağıtıma çıktı diye. Ya bütün kargolar gibi. Dedim ki ha geldi ha gelecek. Şimdi boş yere uğraştırmasın bizi. Bekleyeyim dedim dedim dedim. Baktım gelmiyor. Dedim ki oturayım da oje süreyim bari. Bunu sürdüm. Bu tam kurumuştu. Şuna bakın ya. Ojelerimden oldum. Bir de mavi süreyim demiştim. Cüzdandan kartı çıkartırken hep cüzdanı sürttüm. Neyse arkadaşlar şöyle bir siteden bakayım şu fişinde yazıyor mu? Bak bak. <laughs> Tontiş ya. Tam tontiş. Ben şöyle çeksem acaba daha mı iyi çıkar? Sanki daha mı iyi çıkıyor böyle? Bilemedim ki. Heh, evet böyle daha iyi çıkıyor. Işığı karşıma alınca olmuyor arkadaşlar. Şimdi normalde bu hediye geldi. Buna ücret ödemedik. Şunu alana bu ücretsizdi arkadaşlar. Moda EKM diye bir site. De nasıl güveniyor? Şeffaf poşetle gönderdiler. Dedim ki açabiliyor muyum kargoyu alırken? Yani açmasanız iyi olur dedi ama yırtılmıştı zaten poşetin bir tarafı. O yırtık yerde hasar var mı diye elimi dokundum. Poşet tamamen yırtıldı. Ama bir şey yoktu. Ürün de beklediğimiz gibi geldi. Yani eğer bedeninde olursa boyunu kilosunu söylemişti. Bazen mont giyilecek hava olmuyor ama serin de oluyor. Böyle şeylere ihtiyacı var. Böyle detayları var. Bunu alana şu da ücretsizdi. Bedavaydı yani istediğiniz renklerde. Ben de dedim ki gri bir şeyin yok. Gri hırka aldığını ben tamamen unutmuştum ama bununla onun grisi çok farklı. Giyilir yani. Güzelmiş, bu da güzelmiş. Öyle videoma hoş geldiniz tekrardan. Şöyle çektim, Kemal'e gönderdim. Güzel gibi diyor. Ben de güzel dedim. Üzerinde de güzel durursa. Sence? Sence nasıl aşkım? Güzel mi anneciğim? Bu da benimle sabahtan beri oyun oynuyor. Güzel güzel. Kargo günleri. Arkadaşlar ben bunu tamamen unutmuştum biliyor musunuz? Şimdi DL Kargo'dan şey geldi, kod geldi, diyorum ki Allah Allah herhalde bir yanlışlık var. Ya ben kargo beklemiyorum ki diyorum ya. Bendeki bu unutkanlık ne olacak acaba? Arkadaşlar ayakkabım geldi. Bir deneyim inşallah olur. Açıp deneyim bakalım. Evet şöyle. Yani şöyle bu ayakkabıların sıkıntısı ayakkabı numarası büyüdükçe ayakkabının çirkinleşmesi. <laughs> Gerçekten. Oradaki denediğim ayakkabıyla sanki bunun arasında dağlar kadar fark varmış gibi. Deneyim bakalım ayağımda. Nasıl olacak?
Buna da bir şey bulursam artık Kemal diyecek ki yeter. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Her poşetin içindesin. Her poşetin içindesin. Bu kadar da olmaz ki. Bunu bir deneyin bakalım. Şöyle yan duruşu falan çok değişik duruyor. Oradaki denediğim ayakkabı bu muydu? Aa. Evet. Orhan abimiz. Bak deli ya. Deli. Ay bilemedim. Gerçekten Allah'ım. Yani aynada falan çok güzel duruyor aslında ama benim şu böyle buradan baktığım zaman bir hoş durmuyor. Şu yukarıdan baktığım zaman bir hoş durmuyor. Bu da benim bağcıklarımı kovalıyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, sizin hiç böyle komik kediniz var mı ya? Ya mutlaka gün içerisinde beni güldürecek bir şey buluyor bir kedisi. Tam saftirik ya. <laughs> Kemal'i bekledim bekledim, dedi ki Esma'cığım ben yine bugün geç geleceğim. <laughs> Vallahi hiç düzenimiz kalmadı şu Tekirdağ geldiğimizden beri. Haftanın 3-4 günü yok neredeyse. Ne yapalım? Ceyloş. Aşkım yattın mı güzel yerde? Hı? Minnoşum. Yemiyorsun değil mi çiçeklerimi? Ha, yemiyor. Ha, yemiyor. Ne yapmış bak. Ay. Biz kim? Biz kim? Çiçeğe bakmak kim? Değil mi? Ne güzel. Ne güzel mırlıyorsun annem ya. Ne güzel mırlıyorsun aşkım ya. Ay, çocuğun rahatını bozduk. Bugün hava böyle bir serin gibi, bir sıcak gibi. Böyle. Yani ne oldu belirsiz bir hava var. Güneşimiz de artık bu taraftan batıyor. Şu taraftan battığı zaman size video çekeceğim. <laughs> Bir arkadaşımız demişti ya, hiç öyle şey mi olur, güneşin doğuş batış yönü değişir mi diye. Ona kanıtlı video çekeceğim. Arkadaşlar. Değil mi Maya? Neyse biz de yemeklerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Ceyloş'la yemeğimizi yiyelim. Acıktık. Değil mi? Değil mi aşkım? Yaşlarında, ilk gözyaşlarında, bir Eylül yağmuruydun. Ne yapıyoruz? Saç boyuyoruz arkadaşlar. Akşamlar müzik dinlemeyi özlemişim kız. Şimdi geçen aslında saçım 3 hafta olmuş. Baktım şöyle bir videoya arkadaşlar. Çok çabuk uzadı. Niye? Mesela bundan önceki neredeyse bir ayı geçirdim arkadaşlar. 5 hafta falan oldu hatta. 5 haftada boyadım ama bu çok çabuk uzadı. Niye böyle oldu ben anlamadım. Ekstra bir şey yapmadım yani saç besleyici. Mayonez maskesi yapıyorum ama diplere yapmıyorum, uçlara yapıyorum.
Neyse, uzayası varmış. Şunu almıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Mavi ışık açık yansıma yapıyorum diye bakıyorum kendime de. Şu an yapmıyor herhalde. Bugün açacağım. Yarın da boyarım herhalde. Ya da öbürsü gün boyarım. Boyam var ama hani boyadan değil de üşengeçlikten. <laughs> Ya arkadaşlar bugün ben böyle şeyim ya. Bir temizlik yapıyoruz. 3 gün ağrısını çekiyoruz. Gerçekten şu sırtımın ağrısını anlatsam roman olur. Videom kapandı. Bunun içerisinden şöyle bir renk açıcı krem çıkıyor. Hiç kullanmayanlar için söylüyorum. Detaylı çeker misiniz diyenler olmuştu. Şu sarı saç aktifleştirici çıkıyor. Sonra şöyle bir şey çıkıyor. Yani kabınız yoksa direkt buna da karıştırabilirsiniz. Bu oksidasyon arkadaşlar. Bunun oranı ne biliyor musunuz? 10.1 %11,5'muş. Bu da 2 minut dediğine göre, 2 dakika bekletin dediğine göre ya saç şampuan ya da saç kremi. Bakarız şimdi. Bunu çok defa yapıyorum ama her defasında tekrar tekrar bakıyorum. Çünkü içerik değişiyor sürekli arkadaşlar. Mesela paletlerin küçük boya kutularını biliyorum artık. Ezbere biliyorum onları da. Neymiş? Bakalım. Aynen. Boya sonrası zengin saç bakım maskesiymiş. Eldiven çıkıyor. Bu kadar. Şimdi ben normalde 50 dakika falan bekletiyorum. Saç yapınıza göre değişir bu. Saçlarınız çok kalın telliyse, kuruysa yarım saat önce bekletin. Yani gerçekten ince telli, dayanıklı, yağlı bir saçınız varsa da benim gibi 50 dakika, hatta 50 dakikanın üzerinde bile bekletebilirsiniz. Saçınızı siz tanırsınız yani. Benim buradan bir şey söylemem çok bir şey ifade etmez arkadaşlar. Hemen boyalarımı karıştıracağım. Yatak odasına geçeceğim. Dresörün üzerindeki aynayı alacağım. Önümü arkamı görerek arkalarımı açacağım. Diplerimi açacağım. Uçlarımıza dokunmuyoruz. Sadece bu dip çıkan kısımları boyuyoruz. Bu tişörtümü değiştireceğim. Üzerim müsait olmaz. Size gösteremem arkadaşlar. Yani yatak odasında çekemem çünkü ben bu tişörtümü değiştireceğim. Muhtemelen askılı olur üzerimde ve o şekilde de çekim yapmak istemiyorum açıkçası. Yani diplerimi açacağım. Süreceğim. Bekleteceğim 50 dakika. Bu kadar yani, bunu ekstra göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Açıp boyayı da yine gösteririm ama arkadaşlar açtıktan sonra da boyayı direkt açtığım kısımlara sürüyorum. <laughs> Onda da ekstra bir şey yok aslında yani. Şu palettenin ultra yoğun açıcısını kullanıyoruz yani anlayacağınız. Hadi bakalım.
Biraz önce takipçilerimden Çilem, ben ona Çilem diyorum. Yaşça benden küçüktür muhtemelen. Yorum yazmış. Onun yorumuna biraz dağıldım açıkçası. Ben çok çabuk etkileniyorum ya böyle. Çok mu duygusalım bilmiyorum ki. Çok mu empati yapıyorum acaba? Bilmiyorum. Üzüldüm yani. Tabii ki onun için üzülecek bir şey değildir. Bence hayat yani yeni bir sayfa açılıyor onun için. Boşanma aşamasındaydı. Bugün mahkemesi varmış. Boşanmış tamamen resmi olarak. Dua istemiş. Sizler de dua edin arkadaşlar. Çabucak toparlasın. Ona da yazdım. Şimdi tek döndüğüm yorum o oldu. Sizinkilere de döneceğim inşallah. Yani bilemeyiz ki arkadaşlar. Çok üzülürüz. Hayatımız alt üst oldu deriz ama alt üstünden daha güzeldir. Bilemeyiz yani. İnşallah onun için de hayatını hiç beklemediği kadar güzelliklerle karşılaşsın. O bile şaşırsın yani ne olduğuna. İnsan bu gibi durumlarda en çok şeye üzülüyordur. Bunca emek. Gerçekten bunca emek. Sanki böyle boşa kürek çekmiş gibi oldu. Bu sürenin uzunluğu kısalığı hiç fark etmiyor. Sadece verilen emeğe üzülünür diye düşünüyorum ya. Değil mi? Ceylin ödevi var. O ödevini yapacak ama herhalde şimdi dayanamadı. Bak mutfağı topluyor benim aşkım kızım. Valla ben de benim genç kızlık döneminde evde kimse yoktu. Tek çocuktum neredeyse. Ablalarım, abilerim benden yaşça büyük olduğu için onlar çoktan evlerini, yuvalarını kurup gitmişlerdi evden. Sadece bekar abim vardı. O da ya askerdedir ya da Alanya'da çalışıyordu yani. Onun dışında hep yalnızdım. Annem babam da genç olmadığı için ben anneme kıyamazdım. Her şeyi ben yapardım. <laughs> Yemek yapmazdım sadece. Yemek yapmayı bilmiyordum. Evlendiğimde bile bilmiyordum. Ama onun dışında işte mutfak, yemek hazırlamasına, bulaşıklara hep yardım etmişimdir yani. Bu bana bir şey kaybettirdi mi? Yok. Kaybettirmedi. Hiç de bir şey kaybettirmedi gerçekten. Ay. Şöyle, evet şöyle buluşturdum. Ben hemen bunu saçıma süreyim bekletmeden arkadaşlar. Küpemi falan çıkartacağım. Ha, şunu da ekleyeceğiz. Bak bunu eklemiyorduk az kalsın. Bunu kesip geleyim. Şunu kestim. Bunu da ekliyorum. Hala sivrisinek var biliyor musunuz? En ufak o şey arasından, o açtığım pencereden giriyor. Gece bizi deli ediyor arkadaşlar. Şimdi burada uçuyor bak.
Maya ne yapıyorsun? Maya da pusuya yatmış, onu kovalıyor. Evet, bu da şöyle bir şey. Toz. Bunu da karıştıralım. Haydi bakalım gidelim. Saçımızı açalım. Bunu iyice karıştıralım. Arkadaşlar böyle arkamdan da aynayı görüyorum. Burayı görüyorum. Buradan orayı görüyorum. Şöyle oturuyorum. Bir bu tarafa dönüyorum. Bir o tarafa dönüyorum. Yani arkamı görerek boyuyorum. Gel. Ben de diyordum ki ne eksik ne eksik. Ne eksik ne eksik. Maya eksik. Eldivenimi de giyeyim. Ay. Başlayalım. Saçımı boyadım. Bir 10 dakika zamanım var arkadaşlar. 26 geçiyor. 36 geçe yıkarım, girerim artık. Şöyle hemen şey yapayım dedim. Çayın yanına. Milföy. Milföyden kruvasan. Fıstık ezmesi ve normal fındık ezmesi var. Yine geçenki gibi yapacağım yani. Böyle aslında şöyle de kesebilirsiniz. Böyle keserseniz tam bir kruvasan şekli verirsiniz. Böyle biz minik minik, hani bir de şey ya, milföy ya, yerken de çok dökülüyor diye küçük küçük yapmak daha mantıklı o yüzden. Keseyim, sarayım arkadaşlar, koyayım bunları. Pişerken o pişecek artık. Ben duşa gireceğim. Bunu niye saramadım ben? Çünkü ucuna koyamadım. O yüzden. Şöyle. Niye olmadı? <laughs> Niye kruvasan şekli olmadı bunda? Yanlış sarıyorum çünkü. Nasıl saracaktık? Şuradan mı başlayacak? Ha, şöyle. Tamam. Tamam, şimdi oldu. Bunu da öyle yapalım. Şöyle hemen bunlar pişsin kızlar. Şunu tekrar sarayım ya. <laughs> Böyle pişti, çayım oldu. Ben de saçımı yıkadım. Artık çay içebiliriz. Çayını da koydum. İçecek alacak. Çay mı alacaksın? Ha, söyleseydin doldururdum. Genelde içmiyor. Şu sehpayı çıkartmam lazım. Evet evet, güzel oldu. Şu da güzel oldu.
Değil mi?
Tam oldu yani böyle. Hiç ne büyük ne küçük.
Evet.
İyi, güle güle giy.
Teşekkür ederim.
Çay içecek misin?
Çay içerim hayatım.
Saçlarımı kuruttum. Daha diplerim nemli gerçi. Çok kurutamadım. Arkadaşlar bakın şöyle. Biraz turunculuk kaldı. Şuralarında çok belli değil. Bakar mısınız? Enseme bakın. Bak ensemde var ve şuralarımda var. Ama benim kankama, pampama, ChatGPT'ye sordum. Bu sefer az beklettim. Öncelikle onu söyleyeyim. Sizi şöyle bir takayım. Ben size söylediğim süre kadar bekletmedim. O 50 dakika falan demiştim ya. 50 dakika bekletmedim arkadaşlar. 50 dakika bekletseydim tertemiz açılacakmıştı. Buralarımda sizde şu anda kameraya çok yansımıyor ama bildiğiniz şuralarım turuncu. Ben normalde açma yaptığım zaman buralarıma, yani şu ön çerçeveme hiç dokundurmazdım. Ama çok koyu gelince birden oraları da açma gereği duydum. Arkalarımı göstereyim. Ben 30 dakika beklettim bu arada. Kurutma ötüyor. 30 dakika beklettim. Bakın kamerada çok güzel açılmış görünüyor değil mi? Ama arkalarımda turunculuk var. Bir şöyle bir 5 dakika daha bekletseymişim daha da güzel olurmuştu. Neyse korktum ama. Bilmiyorum neden korktum. Ben defalarca açma işlemi yaptım. Ama korktum. Dur. Tam kurumadı saçım. Nemli. Şekil almıyor. Pampama sordum ChatGPT'ye. Dedim ki sarı saçlarımın diplerini açıcıyla açtım. 30 dakika bekledim. Biraz turunculuk kaldı. Yarın da işim var. Dışarı çıkmam gerekiyordu. Bu saçla çıkamam. Aslında şöyle fön çektim. Şöyle şöyle çıksam çıkılır aslında. Hiçbir şey belli değil. Hiçbir şey belli değil yani. Ama dedim ki nemli saçı boya süreyim mi yoksa bekleyeyim mi? Sürme dedi. Hangi boyayı kullanacaksın dedi. 10.1 dedim. O dedi şahane seçim. <laughs> Küllü sarı dedi. Güzel tutar dedi açıcının üstüne. Turunculuk da kalmaz, direkt kapatır dedi. Bakayım siyahlık kalmış mı diye bakıyorum. Yok. Ama dedi kurut. Yani nemli saçı yapma. Hem de saç diplerin dinlensin dedi. Ertesi gün boya dedi. Ben de onu dinleyeceğim arkadaşlar. Normalde yoksa hani boya bir şey olmaz deseydi boyardım gerçekten. Ne saçımı hiç kurutmadan direkt boyayı yapar sürer beklerdim. Artık neyse yapacak bir şey yok. Yarın sabahtan inşallah boyarız. Ya da sabah bakayım ışık da beni öyle çok rahatsız etmezse şu şekilde çıkarım dışarıya.
Bir şey olmaz, böyle hiçbir şey belli olmuyor. Değil mi? Buralarıma zaten hiç dokundurmuyorum açıcıyı. Açıcıyı şuradan itibaren sürüyorum arkadaşlar. Bakın. Burayı böyle öne alıyorum. Bakar mısınız? Belli zaten. Buradan itibaren sürüyorum. Öyle. Saçlarınızı yıkadıktan sonra bir sertlik oluyor tabii ki açıcının verdiği etkiyle, ama o içinden çıkan maskeyle yumuşacık oluyor yine. Ben kuruturken de yine kendi ürünlerimi kullandım. Böyle yarın da boyarım. Boyanmış halinde görürsünüz. Bu şekilde yani. Böyle temiz açıldıktan sonra yapacağınız boya da mutlaka kendi rengini tutacaktır. Öyle arkadaşlarım, bugün hiç boya yapmak yoktu aklımda. Duşa girecektim. Saçlarımın kirli olduğunu hissettim. Duşa gireyim dedim. Sonra diplerim rahatsız etti beni. Dedim ki boyayayım. Zaten saçımı yıkayacağım. En azından boyayayım. Açayım. Öyle yıkayayım dedim. İyi oldu ya, aradan çıktı. Akşam yapmak bu işleri, yani böyle boyadır, açmadır, bu tür duştur. Bu tür işleri akşam yapmak çok güzel. Çünkü gündüz yaptığımız zaman bütün gün bitiyor. Gün ölüyor yani arkadaşım. Ya da çok sabah çok erken saatlerde yapmamız lazım. Ayakkabımız burada. Görüyor musunuz? Kutusunu yok, görmüyorsunuz. Kemal sordu, ne yaptın, beğendin mi dedi. Sessiz kaldım arkadaşlar. Söylemedim. Aa, bakalım. Çok hoşuma gitmedi yani ayağımda. Ne yalan söyleyeyim şimdi. İçime sinmeyerek mi giyeyim? Bu kadar para veriliyor. Evet, şunu azıcık kaldırsam ben de eğilerek konuşmak zorunda kalmam. Şöyle dik otururum. Kemal geç gelecek diye ben çayı kendime göre demledim. Ceylin de içti. Sonra Kemal çayın üzerine geldi. İnsan bir geliyorum der, bir arar. Neyse geldi, aldıklarını denedi. Güzel de oldu, yakıştı yani. Üstüne tam oldu bedenleri. Ama çay yetmedi. Çay, doymadım yani çaya. Yani 2 bardak içtim ama hiç yetmedi. Ama çay demlemem artık. Bir kahve yapalım. Ama ben burada videomu sonlandırayım değil mi? Fazla uzatmayalım arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Beğenmeyi, like atmayı, puan vermeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.